Akşam saatlerinde evimde e, otururken e, bir gürültü duyduk. Bu gürültüyü zannettik ki biz deprem oluyor zannettik. Dışarıya çoluk çocuğumla, ailemle dışarıya çıktığımızda baktım ki evimin çevresinde bulunan kaya parçalarının parçalanıp yollara savrulduğunu gördüm. Ve şaşkınlıkla ne yapacağımızı bilemedik. Da ayrılmak üzere evimin tam dibinde ve evimin üstüne göçecek diyerek ben korkuyorum. Bunları görüyorsunuz. Büyük bir yarık oluşuk. Bu yarıklar oluştuğu için benim evimin üzerine gelecek. Ben e, hayatımdan ve çocuklarım hayatından endişeliyim. Gürültüden uyanıp da evimden çıktığım sıralarda biz deprem zannettik aslında. Deprem değilmiş. Deprem olduğunu sandığımız için korkarak evimizin dışarıya çıktığımızda kayaların parçalanıp yollara savrulduğunu gördüm. Burada hayvancılıkla uğraşıyoruz. Bu hayvanlar e, buralarda otlandığı için e, hayvanlarımız da tehlike altında. Parçaları hala da devam etmektedir, düşmekte. Canımız ve mallarımız tehlike altındadır. Devletimizden yardım bekliyoruz. Ben buralarda insanlar yaşamış. Evlerimizin yakınlarında böyle mağaralar da var. Yerleşim yerimiz burası başka. Yani atalardan kalan yerleşim yeri olduğu için gidecek yerimiz yok.
Gece yarısı deprem oluyor sandık, dışarı çıkıverdik bir. Kaya parçalar hepsi de yuvalanmış, hani korktuk. Canımız tehlikede, hayvanlarımız da tehlikede, kendimiz de tehlikede. Bir sürü hanemiz çok tehlikede. Eğer bura bir düşüverse bu kadar hanemiz öylece ne insanlar hay hayatı, hayatı tehlikede. Parça, kaya parçaları bak kaç tane hanemiz var. Hepimiz de sıkıntıdayız, çocuğumuz, çoluğumuz tehlikede. Kaya parçalarını görüyorsunuz bak. Bak arkamız böylece hepimizin de kaya parçası. Biz buralarda yani hayvanlarımızı kendimiz hepimiz de çok canımız tehlikede. Bak bu kaya parçaları da bir zaman sonra düşecek. Yani biz yardım bekliyoruz. Hani kendiniz bilirsiniz. Bak bu yanlar da aynı böyle. Bizim burada hayvanlarımız kendimiz bak altı yanda evlerimiz var. Daha iki taraflı bak iki taraftan da yarılık. Bak bu yanda olsa çoluk çocuk hanemiz hepimizin de bak hayatı tehlikede. Yani yardım bekliyoruz. Bak her yerlerimiz biz buralarda yaşayık.